Rüyada avuç içi görmek, rüya sahibinin kuvvetine, elinin açıklığına, dünyalığının genişliğine ve rızkının bolluğuna işaret eder. Rüyada avucunun geniş olduğunu gören kişi rızıklanır, mal ve serveti artar, cömertlik ve kerem ile şereflenir. Rüyada avucunun dar olduğunu gören kişi ise mal ve serveti azalır, rüya gören kişinin cimrilik yaptığına işaret eder. Rüyada avucunun güzel olduğunu görmek, asi olmaktan sakınmaya delalet eder. Bazı kere de avuç içinin güzel olması ve parlaması, duaların kabul edilmesine işarettir. Rüyada avucun kapandığını görmek, geçim darlığına, avuç içinde kıl bittiğini görmek de kedere delalet eder. Rüya gören kişinin avucunu göğe doğru açtığını görmesi, menfaat ve hayıra, avucunun kapalı olmasını görmesi ise cimrilikle tabir edilir.